Arkadaşlar siz abone olmuyorsunuz. Ben bu balonu patlatıyorum vallahi. Dur. Abone olmuyorsunuz he. Abone olmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz he. Ben şimdi bunu patlatmaz mıyım? Abone olmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. He? Siz. Ben şimdi bunu patlatmayacağım mı? Gel. Durum bu olmuyor. 2 dakika durdurayım videoyu. Ya da 2 dakika ben koşup alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar elimde. Abone olmuyorsunuz. Lan! Lan!